Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün çok farklı bir FIFA yirmi bir Rebuild videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki geçenlerde dört büyüklerin başkanı televizyona çıktılar, konuştular. Ben de bunun üzerine dedim ki acaba Türkiye'nin dört büyük kulübü birleşseydi ne olurdu? İşte FIFA'da bunun cevabını alacağız. Bunun cevabını öğreneceğiz. Yapacağımız şey çok basit. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'un oyuncularını ve bütçelerini birleştireceğiz. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Twitch kanalımı takip etmek isterseniz açıklamaya linkini bırakıyorum. Bu videoların hepsini Twitch kanalımda canlı yayında çekiyoruz. Lafı uzatmayalım, videomuza başlayalım. Şimdi sonuçta dört büyükleri birleştiriyoruz ama her takımın bir logosu olur. Bu yüzden takımın logosuna karar vermemiz gerekiyor. Ben de böyle bir çark oluşturdum. Bu çarka göre hangi takım çıkarsa o takımın logosunu kullanacağız. Haydi bakalım. Acaba çarktan kim geliyor? Beşiktaş geldi. Hem de son şampiyon. Mantıklı oldu. Takımımızı Beşiktaş'ın üstüne kuracağız. Oyuncularımızı göstereceğim. Ancak sizden bir şey rica ediyorum arkadaşlar. Şu anda Instagram hesabım ekranlarda. Takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Güzel fotoğraflar ve kısa videolar paylaşıyorum. Bir takibinizi alırım diyorum. Ve oyuncularımızı gösteriyorum. Mevki mevki hızlıca bakalım. Bir kere kaleci olarak dört oyuncu seçtik arkadaşlar. Kaan, Altay, Uğurcan ve Muslera. Burası tamam. Her takımdan on bir oyuncu seçtik, onu da belirtelim. Yani burada Fener'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan ve Trabzonspor'dan on birşer oyuncu var arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Nazım Sangare, Omar, Rozier, bunlar sağ bek rotasyonumuz. Stoper'de Hüseyin Türkmen, Hosseini, Zalai, Luyindama, Marcao ve Vida var. Stoper'de valla büyük forma rekabeti olacak gibi duruyor. Sol bekte iki oyuncu var. Saracchi ve Novak. Gayet güzel. Orta sahalara geldiğimiz zaman bu çok dolu. Lewis Baker, Dorukhan Toköz, Berat Özdemir, Atiba Hutchinson, Josef de Souza, Luis Gustavo. Baksana herkes yeşil mevki. Santrfor rotasyonumuzda da Larin, Mustafa Muhammed, Abubakar ve Falcao var. Bakalım bu takım iş yapacak mı? Buradaki transfer bütçelerinden yola çıkarak kendimize bir bütçe oluşturacağımızı söylemiştim. Dört büyüklerin bütçelerinin toplamında bir bütçemiz olacak. Görüyorsunuz Fenerbahçe'nin yirmi altı buçuk milyon euro bütçesi var. Hemen yazalım. Galatasaray'ın yirmi beş nokta bir milyon euro bütçesi var. Tamam. Abicim yüksek bir bütçemiz olacak ya. Güzel. Beşiktaş'ın FIFA'ya göre yirmi altı buçuk milyon euro bütçesi var. Bir de Trabzon'a bakacağız arkadaşlar. Trabzonspor abicim on üç nokta yedi milyon. Yani toplamda kaç yapıyor biliyor musun?
Bekle, şu anda toplama yapıyorum ama çok önemli. Baksana. Alt alta üst üste toplama. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. doksan bir nokta sekiz milyon euro. doksan birden aşağı düşmeyeceğiz hiçbir sezon. Onun da bilgisini vermiş olalım. Şampiyonlar Ligi'ni acaba kaç sezonda kazanırız? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Vallahi ben olsam bu takımı böyle oynatırım. Gençlere şans veririm. Görüyorsunuz her tarafta gelişebilecek oyuncular kullandım. Mesela Uğurcan hali hazırda şu an daha iyi bir kaleci olabilir gerçek hayatta. Ben onunla ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim şey FIFA'daki potansiyel. FIFA'da Altay Uğurcan'dan daha fazla gelişiyor. Ee, ben buraya Altay'ı koydum. Ama tabii ki zaten oyun Muslera'yı oynatacak. En yüksek mevkideki oyunculara şans veriyor simülasyonda biliyorsunuz. O yüzden biz her ne kadar burayı düzenlesek de oyunun umurunda değil. Chat'te bir karar aldık. Dedik ki ilk sezon transfer yapmayalım. Takımı kendi haline bırakalım. İkinci sezon doksan bir nokta sekiz milyon euroluk bütçemizle transferlere başlayalım. Transferde de herhangi bir kısıtlama yok. İstediğimiz oyuncuyu alabiliyoruz. Onun da bilgisini vermiş olalım arkadaşlar. Premier Lig'de kendimizi Sheffield United'ın yerine yerleştirdik. Şöyle göstereyim. Umarım başarılı oluruz. Şampiyonlar Ligi'nde de Grup H'de yer alıyoruz. Paris Saint-Germain, Leipzig ve Porto ile aynı gruptayız. Bakalım başımıza neler gelecek. Sezon sonuna simüle edelim. Umarım küme düşmeyiz. İlk sezonumuzun sonundayız. Bakalım dört büyüklerin birleşimi ne yapmış? Uuu, küme düşmekten son anda kurtulmuşuz lan. Abi yirmi dokuz puandayız. Bu arada bugün halsizlik çok hissetmiyorum ama eğer ki siz derseniz ki Arden enerjik değilsin niye böyle diye sorarsanız sebebi şu. Bu sabah aşı oldum. BioNTech. Ya ben öyle bir şey hissetmiyorum ama hani siz hissediyorsanız aşı oldum. Onu da söylemiş olayım. Neyse, çok alakasız bir konuya girdik bir anda. on yedinci sırada bitirmişiz, en azından küme düşmemişiz. Ulan Premier Lig, senin içinden geçeceğim, sen bekle. Şampiyon kim olmuş? Liverpool. Biz dört büyüklerin birleşimiyiz. Ali Koç, Burak Elmas, Ahmet Nur Çebi ve Ahmet Ağaoğlu'nun birleşimiyiz biz. Hayırdır, bu kulübü dört başkan yönetiyor. Biz Premier Lig'in içinden geçeceğiz. Karabağ Kupası yokuz. UEFA Süper Kupası. Abi Allah kahretsin, tamam zaten bunlarda yoktuk. Aa, Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Abi üçüncü olduk gruplarda maalesef. Avrupa Ligi'nde düştük. Orada da Rennes şampiyon oluyor abi. Bu ne değişik bir şey lan. Dinamo Zagreb bizi penaltılarda elemiş. Ulan. Takıma baktığımız zaman oha. Koyduğum hiçbir oyuncu oynatılmamış. Hepsi eksilerde. Çünkü kesin daha yüksek reytingli olan oyuncular oynadı. Allah kahretsin. Şöyle baktığımız zaman Mustafa Muhammed yirmi üç maç, altı gol bir asist. Novak beş gol. Oğlum çok kötüyüz. Pelkas dörde dört. Bakasetas dörde iki. Ljajic dörde bir. Onyekuru dört gol bir asist. Abubakar iki gol atmış. Mesut Özil yirmi iki maça çıkmış, bir gol iki asist. Oho, takım çok düşük oynamış. Acaba seneye transferleri yapınca ne olacak onu da merak ediyorum. Gol krallığında tabii ki yokuz. Yokuz abi, buralara niye bakıyoruz ki? Tamam, geçelim ikinci sezonumuza.
Gördüğünüz üzere yeni sezonumuzda doksan bir nokta sekiz milyon euro bütçemiz var. Dört büyüklerin bütçesinin birleşimi şu anda bizim. Dört büyüklerin başkanları geldiler, paraları masaya koydular abi. Olay budur. Video bu kısımdan sonra artık normal bir rebuild gibi devam edecek arkadaşlar. Yani takımda istediğimiz oyuncuyu satıp istediğimiz oyuncuları da alabiliriz. O yüzden geliyorum ve burada satacağımız oyuncuları belirlemek istiyorum beraber. Bir kere çok yaşlıları satalım abi artık. Gerek yok. Fernando Muslera seksen iki rating, iyi kaleci ama transfer listesine ekliyoruz. Çünkü yaşlı. Orada Altay'ı veya Uğurcan'ı oynatıp daha yüksek reytinglere gelmesini sağlayabiliriz o oyuncuların. Falcao sen de abi gidiyorsun. Luis Gustavo bye bye. Mesut Özil e, transfer listesinde görüşürüz. otuz yaş üstü olan bütün oyuncuları satacağım ya. Oğlum bazı oyuncular ayrılmış bizden. Rozier nereye gitti ya? Kiralık mıydı o burada da? kırka düşmüş. dört oyuncu ayrılmış oğlum. Neyse tamam artık yapacak bir şey yok ama dur ya. Rozier'i istiyorum ben sağ beke, onu alacağım. Ya sağ bekte onu oynatmak istiyorum. Çünkü gelişebilecek de bir oyuncu. Baba ben sana en fazla yirmi vereyim. O da fazla da ne yapalım yani. yirmi dört diyor. Sonraki satıştan pay versem, sonra sana böyle bir on altı falan versem düşüneceğiz dedi. Bu arada Ghezzal da kiralıkmış. O da takımdan ayrılmış. Ama onu geri almayacağım. Çünkü artık otuz yaşına geldi. Şimdi yeni transfer ücreti şöyle yirmi milyon euro istiyorum. Bakalım ne diyecekler. yirmi bir dedi. Tamam hadi Rozier'i yirmi bir milyon euroya alalım ya. Hoş geldin. Bu çocuğu. Stopere bir takviye yapmak istiyorum. Wesley Fofana'yı alacağız. yirmi iki milyon euro önerelim bakalım ne diyecekler bize. otuz dört milyon euro dedi. Ben otuz milyon euro bandına çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle otuz bir milyon euro diyoruz. Hoş geldin Fofana. Arkadaşlar şimdi sol beke Guerreiro'yu alıyoruz ama şöyle bir durum var. Bu adam orta saha olunca reytingi çok artıyormuş. Ee, bu yüzden bunu böyle alıp sol bekten orta sahaya çevireceğiz. kırk yedi milyon istedi. otuz yedi milyon euroda ısrar edeyim birazcık. otuz dokuza indiler. Tamamdır, kabul ediyoruz. Guerreiro hoş geldin. Gel baba, şimdi seni hemen şöyle pozisyonlu gelelim. Diyelim ki sen merkez orta saha ol diyelim. Tamamdır. Arkadaşlar Saka'yı çok almıyoruz rebuild'lerde. O yüzden ben kendisini takıma getirmek istiyorum. Kanat olarak gelsin. Yaşı da genç. Fazla almadığımız bir oyuncu olduğu için mantıklı geliyor bana şu an almak. Abicim elli dokuz milyon euro teklif edelim. Birazcık fazla verdiler. Kaleci almazsan düşeriz diyor chat. Ben öyle düşünmüyorum. Ya hep yenildik şu ana kadar bu dönemde ama Saka'nın gelişiyle takım şaha kalkacak. Dostlar başka transfer yapmayacağız. Bu senelik bu kadar yeter bence. Hemen size aldığımız ve sattığımız adamları gösterelim. Birkaç oyuncuyu da serbest bıraktık yaşlı olan. Hızlı hızlı geçiyorum. İsteyenler durdurup bakabilir. Evet. Şöyle zamanı ilerletelim. Guerreiro'yu orta saha yapmak istiyorum. Ne kadar gelişeceğini merak ediyorum. Bir de artık takvimden galibiyet alalım ha. Bak Saka geldi, galibiyeti aldık, görüyor musun? Ya kamera odakla beni. Heh, tamam. Bu Guerreiro bir türlü orta saha olmadı arkadaşlar. Ne kadar ilerletirsek ilerletelim olmadı. Artık sezon sonuna doğru bakacağız. İnşallah o zaman mevkisi gelmiş olur. Hep bir hafta gösteriyor. Geçelim abi sezon sonuna.
Sezon sonuna geldik. Bakalım takım ne yapmış? Çok merak ediyorum. Abicim ya yine geçen sezonki gibi başarısızız. otuz yedi puandayız. Düşmekten son anda kurtulmamışız ama bu sefer. En azından hani düşme hattından bir on puan fazlayız. Ama yine de kötü abi. Yine de kötü yani. Ne yapıyorsunuz siz ya? O kadar Saka falan var bizde. Nedir bu takımın performansını bozan? Acaba kalecilerimizden dolayı mı? Altay yetmiş dokuz, Uğurcan da seksen. Allah kahretsin, ikisini de satacağım var ya seneye. Çok sinir oldum şu anda. Şu ne oldu? Guerrero'nun gelişimi geldi mi Allah aşkına? Gelmiş hele şükür. Oha seksen sekiz oldu M O yapınca. Çetin dediği doğruymuş. Abubakar oynamış. Mustafa Muhammed kötü oynamış. Oho abi seneye baştan bir yapılanma lazım takıma, anlaşıldı. Geç, üçüncü sezona geçiyoruz. Yeni sezonda bütçemiz doksan dokuz milyon euro olmuş. Premier Lig takımı olarak sayıldığımız için tabii ki yüksek bütçe veriyorlar bize. Gayet güzel. Eğer ki oyun bize doksan bir nokta sekiz milyon euronun altında bir bütçe verseydi başkanlar bağıracaktı bu parayı yükseltin diye ve yine doksan bir nokta sekiz olacaktı bütçemiz. Neyse, çok lafı uzatıyorum artık. Kadromuz ekranlarda, transferlerimize başlayalım. Öncelikle kendimize yeni bir santrfor alacağız. Daha önce Miron Boado'yu çok almamıştık FIFA yirmi birde. Bu yüzden kendisine talibim. Geldim abicim. Gol atmayı öğrenmesi lazım ya bu takımın. elli bir milyon euro diyorlar. Çok fazla elli bir. kırk bir yap. Sonraki satış payını da kaldır, öyle istemiyoruz. Haydi oğlum, elli beş diyor. Baba ne yapıyorsun ya? Allah Allah. kırk beşe anlaşalım seninle. Gel. Abi elli beş diyor hala. Tamam anlaşalım elli beşe. Hoş geldin Boadu. Arkadaşlar bayağı bir oyuncu sattık ve ben çıldırdım. Stoperimizi iyi almak istiyorum. Ruben Dias. Şöyle bir doksan milyon euroya gelir mi acaba? Değeri seksen sekiz. yüz elli bir milyon euro istediler bizden Ruben Dias için. Çüş hocam, ne yapıyorsunuz ya? yüz on bir milyon euro isteyelim. Ya ne yapıyorsunuz abi? Almıyorum, tamam. Yok abi, bu olmaz bize. Arkadaşlar Mukiele'nin sözleşmesi bitiyor. Stoperi onu alacağız. Kendisi aslında sağ kanat bek ama onu stoper yapınca da iyi oynuyor. Daha önce bir kere böyle bir şey yapmıştık. Şimdi yine başımız sıkıştı, bunu yapmak zorundayız. Teklifimizi veriyoruz. Gel buraya Mukiele, hoş geldin. Arkadaşlar bu kaleci işi o kadar sinir ki farklı olsun diye istediğimiz kaleciyi alamıyoruz. Normalde ben burada gelirdim, Courtois, Donnarumma falan öyle bir kaleci alırdım. Ama bak yani şu kaleciler arasından kimi alalım? Hiçbiri bizim işimize yaramaz. Dean Henderson belki ama o da yirmi altı yaşında, biz üçüncü sezondayız. Büyük sıkıntı bu kaleci işi. Herhalde bu kaleciler arasından en az aldığımız adam Courtois. Ben bu yüzden takıma Courtois'ı alacağım. Ha bir de Navas seçeneği var. Onu da hiç alasım gelmiyor biliyor musun ya? otuz beş yaşına gelmiş çünkü. O da hiç ilgimi çekmiyor şu anda.
E çünkü paramız var bu sezon. Hani iki yüz otuz milyon eurolara kadar çıktık. En azından iyi bir şekilde harcayalım. Kaleciyi bir daha düşünmeyelim istiyorum. Bu yüzden geleceğim. Courtois için teklif vereceğim ya. Haydi bakalım gel. doksan milyon euro veriyoruz Courtois'a. Bakalım ne diyorlar. yüz otuz bir milyon euro diyorlar. Tamam, biz sizi kafalarız. yüz on bir milyon euro diyelim. Thibaut Courtois dört büyüklere geldi. Ben Jeremy Doku'yu alacağım sağ kanada. Hatta serbest kalma bedelini de ödüyorum. Hoş geldin Jeremy Doku. Sağ kanada Jeremy Doku geldiği için arkadaşlar sol beke de Bukayo Saka'yı koyacağız. Gayet güzel olacak. Saka sanki sağ kanatta başarılı olamadı gibi geldi. Bu yüzden ona bir ikinci şans verelim. Sol kanat bek oynasın. elli beş haftada sol kanat beki oluyormuş. Tamam ama ol yani. Fazla sürüyor ama en azından düzgün bir sol bek olursun. Bunun dışında şöyle bir bakalım takımımıza. Gayet güzel bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum ben. Hani Premier Lig'de ilk beşi zorlarız umarım. Fofana falan birazcık gelişirse ilk beşi zorlarız. Yaptığımız transferler ekranlarda. Boadu, Souza. Bak şöyle hızlı hızlı göstereyim. Durdurup bakabilirsiniz. Bayağı bir adam sattık bu sezon. Bukayo Saka'ya sol bek çalıştırıyorum. Bir sezon sonunda sol bek olacak. Sağ kanada da Jeremy Doku'yu koydum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Bu takımla Premier Lig'de ilk beşi zorlamak istiyoruz. Haydi bakalım sezon sonuna geçelim. Aa, bu arada Mukiele'nin mevkisi gelmiş. Basıyorum. seksen altılık bir stoper oluyor Mukiele, adamsın. Hayvan gibisin sen. Libero vereyim sana, bir şeyler vereyim. Çalış öyle. Tamam, şimdi simülasyona geçebiliriz. Özür dilerim. Hadi artık bu sezon başarılı olmuş olalım. Uuu, üçüncüyüz. Oy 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 oy. Premier Lig üçüncüsü. Ne oldu chatten bazıları başımızı alırız falan diyordu. Neredesiniz? Ya işte dört büyükler. İşte Ali Koç. İşte Ahmet Nur Çebi. İşte Burak Elmas. İşte Ahmet Ağaoğlu. Tamam, birazcık gaza geldim, kusura bakmayın. Emirates F A Cup yok. Karabağ Kupası. Bu da yok abicim. Şampiyonlar Ligi'nde zaten oynamıyorduk. Seneye orayı bitirmeye geliyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde de yokuz. Kalecimizi değiştirmemiz çok büyük bir etken oldu. Bir de gol atabilen adamlar aldık. Bence bu yüzden Premier Lig'de başarılı olduk. Abi gol krallığında Larin altıncı olmuş. on beş gol atmış Larin. Oha! Asist krallığında Rashford birinci. Bizim İrfan Can yedinci olmuş. Gol yenmeyen maçta da Courtois yedinci olmuş. yedi gol yenmeyen maçla. Eyvallah. Şöyle bir baktığımız zaman şimdi. Sen ne yaptın oğlum, Boadu'yu geçmişsin. on sekiz gol bir asist. Ya bir de en verimli oyuncu oldu Larin. Manyağa bak. Çok ilginç. Doku on beş, Boadu on bir iki, Emre Kılınç yediye üç, İrfan Can altıya sekiz, Saka üçe dokuz, Guerrero beşe yedi. İyi iyi. Takım fena değil. Bakalım yeni sezonumuzda neler yapacağız. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyoruz. Dördüncü sezonumuza geçelim.
Yeni sezonda iyi bir transfer bütçesi bekliyorum bu arada. Uf, yüz yetmiş dokuz milyon euromuz var. Transferleri coşturalım. İspanyol orta saha Pedri için harekete geçtik arkadaşlar. doksan milyon euro önereceğiz. Bizim dışımızda farklı bir kulüp de Pedri ile ilgileniyor. yüz yirmi yedi milyon euro istediler bizden. yüzde onda satış payı istediler. yüz yedi milyon euroya anlaşalım gelin. Davide Szoboszlai'yi almak istiyorum. yüz yirmi yedi diyor bana hala. Abicim yüz on yediye anlaşalım haydi. Haydi oğlum. Ya illa yüz yirmi yedi mi diyorsun hasta herif? yüz yirmi olsun o zaman. yüz yirmi yediyi beğenmedim. Hoşuma gitmedi bu sayı. yüz yirmi olsun. Düşüneceğiz diyor abi. yüz otuz üç milyon euro dedi bu sefer. Ya Allah abi bak beni çıldırtmaya mı geldiniz siz? Ya şimdi ne diyeceğim biliyor musun? Al şu parayı yürü git diyeceğim de yani. Hala yüz on üç bak. Manyak mıdır nedir bunlar ya? Tamam yüz otuz üçü alıyorum. Pedri başarılı olacaksın sen. Barcelona sizi bitirdim. Saka'nın mevkisi gelmiş. seksen üç ratinglik bir sol kanat beki oldu Saka. Daha gelişeceksin oğlum hadi. İrfan'ı sattık. Ofansif orta sahaya Szoboszlai'yi almak istiyoruz. İrfan'ın artık yaşı geliyordu. yirmi sekiz yaşındaydı. yirmi dokuza geliyordu. Szoboszlai'yi alıyoruz abicim. Hoş geldin Szoboszlai. Bir de şöyle bir defans orta saha alalım. Calvin Phillips takıma gelsin. Hemen zaten sözleşmesi de bitiyor. yirmi sekiz milyon euro öneriyorum. Paramız da bitiyor. Tam paramıza göre birini bulduk. Hoş geldin. Aldığımız ve sattığımız bütün adamlar ekranlarda şöyle gösterelim. Durdurup bakabilirsiniz. dört büyüklerden sadece Rozier ilk on birde kaldı. Diğer oyuncular yedeklerde görüyorsunuz. Ama Rozier kendini çok geliştirdi. Zaten potansiyelli bir oyuncu FIFA'da. seksen dört reytinge gelmiş. Helal olsun abicim. Bakalım bu takım ne başarılar elde edecek. Ben de çok merak ediyorum. Ve ocağa doğru simüle ediyoruz. Oğlum Ocak bire gelecektik. Yanlışlıkla sezon sonunda simüle etmeye ayarlamışım. Son anda fark ettim. Hemen bakalım ne yapıyoruz. Dördüncüyüz Premier Lig'de. Abi nasıl dördüncü olabiliriz? Neyse Şampiyonlar Ligi çok önemli. Abicim gruplardan birinci çıkıyoruz. Helal olsun. Rakibimiz Barcelona. İntikamımı alacağım. O Pedri'ye fazla para istediniz ya. Bittiniz. Abi kadro inanılmaz oldu ya. Guerrero doksan. Şüş. Geç abi geç. Barcelona maçı. Haydi dört büyükler. Deplasmanda en azından bir gol attık. Bu da bir şeydir abicim. İkinci maçta eleyeceğim sizi Barcelona. Oğlum lütfen eleyelim hadi. Gel buraya. Gel oğlum. Maalesef eleniyoruz. Ama olsun. Bu da bizim ilk Şampiyonlar Ligi'ndeki adam akıllı deneyimimizdi. Barcelona senden elbet bir gün intikam alacağım. Sezon sonuna gidiyoruz. Dördüncü sezonun sonunda Premier Lig'de dördüncüyüz abi, Allah kahretsin. Tamam en azından yine Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz seneye ya. Niye dördüncüyüz? Daha iyi bir takım kurduk geçen sezona göre, dördüncü olduk. Şampiyonlar Ligi'nde zaten biliyorsunuz son on altıda elendik. Barcelona geldi karşımıza.
Adamlar finale çıkamamış. Oha, Barcelona'yı kim elemiş? Abi Atletico Madrid elemiş Barcelona'yı. Bakayım şöyle takıma. Szoboszlai arttı. Pedri arttı. Fofana çok artmıyor. Seneye Fofana'nın yerine şöyle hayvan gibi bir stoper alırsak işte o zaman korkun bizden. Ha, bekleyin bekleyin. Moise Kean gol kralı. E, asist krallığında Mane birinci. Biz hiçbir yerde yokuz. Szoboszlai gol krallığına girmiş mesela. Santrfor'umuz Boadu nerede? Seneye Boadu'yu satalım mı yani? Çünkü ilk sezon da iyi değildi Boadu. seksen altı rating ama gol mü atamıyor? Ne yapıyor bu? yirmi altı gol yedi asist. Gerçi yine atmış ya. Neyse tamam. Geçelim beşinci sezonumuza. Ya bu Guerrero otuz yaşına geldi. Artık bir iki sezon içinde Şampiyonlar Ligi'ni almamız lazım. yüz doksan altı milyon euromuz var. Bir M O bir de stopere bu iş çözülür bence. Stopere Joe Gomez alacağım. Biliyorsunuz geçenlerde sakatlığı bitti gerçek hayatta. Liverpool'la çalışmaya geri başladı, geri döndü. Takımla çalışmaya başladı. Oha bu arada kaç para ver? Ne yapıyorsunuz oğlum? yüz on beş milyon. Bak bu Brendan Rodgers da Liverpool'un eski hocası ha. Gerçek hayatta da Leicester'da, oyunda da Leicester'da. Joe Gomez'i bize verdi. Böyle bir bilgiydi. Orta sahada farklı bir oyuncu alacağım. M O Mikel Merino gelsin. Şöyle hemen altmış milyon euro teklif edelim. Zaten paramız da bitiyor. Ee, Wesley Fofana istiyorlar. Hayır, o stoper yedeği olacak. Ben sana şöyle altmış sekiz vereyim beğenmiyorsan. Tamam yani artık kabul et bunu. Oğlum hasta mısın Mikel Merino'ya seksen dört istiyorsun? yetmiş dört olsun bari. Hala seksen dört diyor. Tamam, başkasını almayacağım zaten. Merino hoş geldin. Bu sezon kimseyi satmadık. Sadece iki tane adam aldık arkadaşlar. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum ben. Doku yeterli olur mu diye bir soru geldi chatte. Bence abicim biraz daha gelişir zaten iki üç overall. Gayet iyi olur bizim için ya. Ya seksen üç zaten çok düşük değil. seksen beş puan olsa tam kurtarır bizi. Şampiyonlar Ligi için yeterli olabilir. Haydi bakalım ocağı simüle edelim. Ocak iki bin yirmi beşteyiz. Çıkıyoruz takvimden ve birinci devam ediyoruz ligde. İşte olay budur. Önemli olan Şampiyonlar Ligi şu an bizim için. Abicim gruplardan namağlup altıda altı şekilde birinci çıkmışız. Ve rakibimiz Napoli. Napoli maçına geçelim. Napoli'yi yenmeyi severiz abicim biz. Gel bakalım Napoli. Takımımız zaten fişek. Beşiktaş deplasmanda Napoli'yi. Abi bir bir kalıyoruz, yapma. Karşıda da Hudson-Odoi falan varmış. Şu karşının kadrosuna ikinci maçta bir bakalım. Napoli'de kim var? Llorente, McTominay, Correa, Badiashile var stoperde. Oğlum bunların kadrosu potansiyelli. Allah kahretsin. Yapma. iki bir yeniyoruz. Pedri iki tane birden sallamış Napoli'ye. Bye bye. Abi bak Inter maçı için yapacağım hamleye bak. İşte hamle diye buna derim. Gelin abi. Daha ileride basacağız. Daha ileride oynayacağız ve Inter'i yeneceğiz. Gel buraya Inter. iki iki kalıyoruz deplasmanda, avantajlı skor. Allah aşkına şuna bak. Abi beş fırsata beş şut. Adamlar ikiye iki ve İki gol atmışlar, çıldıracağım. Merino'nun bir kırmızı kart sıkıntısı var. Onun yerine Phillips'i koyacağım. Artık Phillips oynayacak orada, hiç sıkıntı değil. Haydi gel oğlum. Gel koçum. Kadroya alınmayacakları otomatik düzelt. Inter'e karşı iki bir. Pedri ve Doku atıyor gollerimizi. Karşıdan Jovic atmış, helal olsun. Bence takım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilir abi artık. Yenmemiz lazım Liverpool'u da. Bak zaten birazcık yorgunlar. bir sıfır yeniliyoruz deplasmanda. Ama biz de deplasmana gideceğiz. Sakin olun. Liverpool ikinci maçı. Bu sefer kazanacağız. Deplasmandayız. Hızlı simüle ediyoruz. üç bir. Dört büyükler takımı kazanıyor. İşte bu. Boadu, Szoboszlai ve Pedri. Şu Pedri çok iyi transfer oldu. Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Finalde rakibimiz Manchester City olacak. Bakalım başkanlar Manchester City'yi yenebilecek mi? Ali Koç, Ahmet Ağaoğlu, Burak Elmas ve Ahmet Nur Çebi Manchester City'ye karşı olacak bu maç. Premier Lig'e bakalım şöyle, dördüncüyüz abi. Hiçbir zaman şampiyon olamayacağız herhalde. Üçten fazla olamadık ya. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde finale kalıyoruz yani. Allah Allah. Neyse, UEFA Avrupa Ligi'nde kim varmış? Rennes. Bu Rennes bir kere daha oldu değil mi bu sezon? Bu Rennes manyak ya. Şampiyonlar Ligi'nde Boadu sekiz gol, Szoboszlai yedi gol. Asist krallığında da yokuz. Szoboszlai beş asist yapmış ve ikinci olmuş. Oha, kaç tane beş asist yapan var lan? Gol yenmeyen maçta yokuz. Şöyle bir hemen şeye bakalım. Premier Lig'deki durumumuza bakalım. Courtois ikinci. Asist krallığında Pedri, Guerrero, Politano iki üç dört olmuş. Gol krallığında da Salah birinci. Bizim en iyimiz Boadu sekizinci olmuş abi. Şöyle net iyi bir santrforumuz hiç olmadı bu videoda. Ya Boadu iyi ama böyle ne bileyim bir Kane gibi olamadı. Aslında seksen dokuz rating daha iyi olması lazım. Neyse, Szoboszlai çok iyi çıktı ya. Pedri ve Szoboszlai ikilisi bize inanılmaz katkı sağladılar. Baksana yirmi dört on dört, on dokuz on iki, Doku on üçe altı. Rozier bir gol bir asist. Sağ bek helal olsun Rozier be. İlk on birdeki tek Süper Lig oyuncumuz Rozier kaldı. Onun dışındakiler yedek. Bak Gedson Fernandes bir gol atmış. Osayi bir gol. Ferdi bir gol. Diğer oyuncular da ekranlarda. Helal olsun abicim. Guerrero ilk sezondan biri var. Aynen öyle chat. Guerrero ilk sezondan biri takımımızda ve doksan ratinge kadar geldi. Siz de kariyer modu oynuyorsanız alın abi sol bek olarak Guerrero'yu. M O yapın, keyfinize bakın. Baksana beşinci sezondayız, hala doksan rating. Bence takımımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya hazır arkadaşlar. Kaptan Guerrero değil Rozier olsun. Kupayı onun kaldırmasını istiyorum. Gel buraya Rozier. Manchester City'ye ne diyoruz biliyor musunuz? Uf bu çocuğu.
Yalnız bu çocuğu.
Dört büyüklerin temsilcisi olarak ben hazırım. Sen de hazır ol City. Yenileceksin. Final maçımıza geçelim. Haydi bakalım oğlum. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Biz dört büyüklerin birleşimiyiz. Geliyoruz. Kupa ekranlarda. Haydi oğlum. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'un birleşimi olarak Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya geldik. Haydi oğlum. Boadu başladı maça. Çok şu an hırslıyım. Szoboszlai çalımlarla girmek istiyor. Szoboszlai, Allah! Hocam ne oluyor ya? Hocam öldürün beni.
Var ya öyle bir hırslıyız ki anıra anıra geliyoruz. Geldik. Şimdi oyuncumuz kaçıyor. Verdik pası Zoboza'ya doğru. Zoboza. Hayır ya, hayır. Çok açtın ayağından. İnanmıyorum bunu kaçırdığımıza. Büyük bir fırsat ayağımıza kadar gelmişti. Yuh kazma. Kendime dedim. Hmm. Joe Gomez çok hayvani giriyor. Helal olsun. Guerrero. Şimdi verdi pasını Merino. Orta alanda verdik. Boadu kaçıyor. Boadu yürü. Boadu onu geç. Boadu şöyle durdun. Boadu sol tarafa inanılmaz pas. Aşağı doğru hocam offside olacaktı. Dokunmadı topa. Dokunmadı. Helal. Helal, yürü ver pasını. Yürü verdin. Hayvansı paslar bunlar. Oy, al onu gitme. Hocam faul artık ya. Ya hocam öldürdü beni. Ya hocam artık ha. Oha, aldık lan topu. Guerrero ver. Abi nereye Guerrero? doksanlık adamsın. Yapmayın şöyle işler bak. Allah Allah. City inanılmaz pas yapıyor. Bizi resmen bunaltıyorlar şu anda. Raheem Sterling ceza alanına giriyorlar. Hayırdır dedik. Hoca bitti artık. Bir uzun top vuralım. Tamam. İlk yarının sonuna geldik. Helal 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 helal. İyi top kaptık. Boadu'nun önüne doğru. Boadu al onu be. Koulibaly son anda girdi. Basıyorum Boadu. Allah. Helal. Helal Merino. Merino sola bıraktım Pedri'ye doğru. Şimdi Pedri. En arka taraf çok boş. Pedri arka direğe doğru. Vur kafayı. İşte bu be. İşte gol diye buna derim. Orta kafa gol. Oh. bir sıfır öne geçiyoruz. Miran Boadu dört büyüklerimizi bir sıfır öne geçiriyor. Olay budur dostlar. Bakın burada. Soldan Pedri baktı, dedi ki arka taraf bomboş dedi. Kimse yok orada dedi. Hop orta. Tık kafa. İşte bu. Ulan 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 aldın. Hadi oğlum. Hadi yürü. Hadi Boadu. Hadi Boadu ne yapacaksın? Boadu. Boadu gittin bomboş. Boadu sol ayak. Aa! Sol ayak vurduğumuz için mi girmedi? Yapma ya. Ulan. Abi. <laughs> Boadu yani senin ben. Oh! Golü yedik. Lan. Oğlum. Bu ne lan? Böyle iş mi olur lan? Abi gole bak, ben tutarım tutar zannettim. Bak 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 bak. Koşamadık ulan. Bir de Phil Foden attı bize. Onu almayı düşünüyorduk biliyorsunuz. Allah kahretsin. Az önce kaçırdığımız gole bak, bir de yediğimiz gole bak. Miran Boadu. Şimdi Miran Boadu gidiyor. Miran Boadu sağdaki arkadaşına bırak. Jeremy Doku şöyle bir tuttu. Jeremy Doku Boadu'ya kaç dedi. Boadu offside'da kaldık. Allah kahretsin ya. Boadu çık. Yerine Larin giriyor. Yeter artık ya. Yeter kardeşim. Attığın golü Larin de atardı yani. Ne attığın gol sanki. Yürü şimdi geliyoruz. Jeremy Doku geldi. Jeremy Doku. Jeremy Doku rakibinden sıyrıldı. Jeremy Doku vuramadı. Merino. Merino vurdu. O da olmadı. Merino'nun önünde kaldı. Merino!
Zorla attık golü Merino. İşte bu. İşte Merino. Dedi ki atarım lan dedi. Rozier de bağırdı arkadan. Vur bu çocuğu dedi. Ve golü attık bakın burada. Merino bir vurdu olmadı. İkinciyi attı işte böyle. Zorla attık golü. Thompson ve bu arada Boadu çıkıyor. Cyle Larin oyuna giriyor. Arden Hoca Boadu'yu dövecekmiş kenarda. Öyle bir duyum aldık. Aman helal Mukiele. Hadi oğlum. Hmm, hayır. Hayır. Tamam çok güzel. Hocam bitiyor artık maç. Orta alanda şöyle oynayalım. Aman diyoruz. Guerrero, Jeremy Doku kaçıyordu. İnanılmaz bir pas çıkarttık araya. Jeremy Doku. Oy, harika paslaştık. Kaleci çıkmadı. Merino geldi. Merino direkt. Hayır tut orada. Vur oğlum bir daha. Maç bitti tamam. Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz. Oh. Oh. Oh oğlum ne maç oldu lan. Oğlum ne maç oldu? Onu yalnız sonda da harika atak yaptık, girmedi. beş sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazandık arkadaşlar. dört büyüklerin birleşimi anca beş sezonda kazandı. Tek başına Fener, Galatasaray falan rebuild'i yaptığımızda da yine beş sezonda kazanabiliyorduk. Bir şey değişmedi dördünü birleştirince de. Görüyorsunuz. dokuz Obozay falan hepsi seviniyor. Valentin Rozier takımda ilk on bir oynamayı başaran tek oyuncu oldu Süper Lig'den gelip. Helal olsun Rozier. Şimdi kupayı kaldırma zamanı. Valentin Rozier kupayı kaldıracak ve şampiyon dört büyükler. Videoda ve yayında bu dakikaya kadar benimle kalan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Twitch kanalımı, Discord serverımı ve Instagram hesabımı takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.